Got two girls in the cut, and I don't know what to do. I fell in love with you.
Aklımı okumaya çalışmaktan vazgeç tatlım. Bu haldeyken benden hiçbir şey öğrenemezsin.
Öyleyse bize sen söyle. Shaw nerede?
Erik. Erik bu kadar yeter. Hayır. Erik bu kadar yeter. Ki diğerlerini düşünmeden edemiyorum. Dokunduğum bütün o zihinleri. Onları hissedebildim. İnanılmaz bir şeyin başlangıcındayız Erik. Onlara yardım edebiliriz.
Edebilir miyiz? Unutma, her şey açığa çıkmalarıyla başlar. Ölümler gelir.
Bu sefer değil. Ortak düşmanlarımız var. Şah, Ruslar, bize ihtiyaçları var.
Şimdilik.
Erik sen söyledin. Biz onlardan iyiyiz. Bu kanıtlamak için bir şans. O gemilerde binlerce adam var. İyi, dürüst, masum adamlar. Sadece emirleri uyguluyorlar.
Emirleri uygulayan adamların merhametine kalmıştı. Bir daha asla.
Erik bırak onları. Hayır!
Seni incitmek istemiyorum. Beni zorlama. Geri çekilin. Bu kadar yeter.
Erik dur!
Çok üzgünüm. Geri çekilin dedim. Sen, bunu sen yaptın.
Bunu o yapmadı Erik. Sen yaptın.
Bizi birbirimize düşürüyorlar. İstedikleri şey bu. Seni uyarmaya çalıştım Charles. Seni kendi tarafımda istiyorum. Biz seninle kardeşiz. Hepimiz birlikte birbirimizi korumalıyız. Biz aynı şeyi istiyoruz.
Dostum. Üzgünüm. Ama istemiyoruz.
Çok üzgünüm Charles. Çok üzgünüm.
Önemli değil. Önemli değil.
Tanrım.